Cümleten selamünaleyküm. Nasıllar, iyiler misiniz? Mevlamız iyilerden ve iyiliklerden ayırmasın inşallah. İyi hal üzere bizlere daim eylesin. Ne mutlu bizlere, ne mutlu sizlere muhterem kardeşlerim. Şu mübarek cuma gecesinde, Zilhicce ayının Arefe gecesinde Mevlam bizleri şu cennet bahçesinde buluşturdu ve birleştirdi elhamdülillah. Şu gecenin feyzinden ve bereketinden en güzel şekilde istifade etmeyi Mevlam cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Evet, bu gece o kadar feyizli, bereketli bir gece ki muhterem kardeşlerim. Hem Cuma gecesi hem Zilhicce ayının Arefe gecesi. Yarın Zilhicce ayının birinci günü. İnşallah Mevlam sağlık, sıhhat verirse inşallah o günleri hep beraber idrak edeceğiz inşallah. Cenab-ı Hak Fecr suresinde öyle buyuruyor. Estaizu billah. Vel fecr ve leyalin aşr. O fecre, o ön geceye, Zilhicce ayının ilk 10 günü. Mevlamız burada fecir vaktine ve Zilhicce ayının ilk 10 gününe diyor, yemin olsun. Ve bazı Allah dostları bazı demişler ki bu 10 geceyi Ramazan'ın son 10 gününde olarak rivayet ederler, anarlar. İnşallah her ikisine de bizim inancımız tamdır. Ve Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. Her kim ki bu Zilhicce ayının ilk 10 gününde Allah'a ibadet, taat etmiş olursa, Kadir gecesinde ibadet etmiş gibi Mevlam ecir ve sevap veriyor. Sahabe-i kiram soruyorlar, Ya Resulallah, cihada çıkan da mı bu sevaba erişemez? Malıyla, canıyla cihada çıkıp da geriye dönmeyen hariç. Bakınız muhterem kardeşlerim, cihada çıkan bile bu sevabı alamıyor. Ancak şehit olanlar hariç.
Ve bu ilk 10 günde, 9 günde oruç tuttuğumuz zaman her bir gününe Mevlam bir yıl oruç tutmuşçasına ecir ve sevap veriyor. Bu günler o kadar değerli ki muhterem kardeşlerim, işte 10 gün boyunca Kadir Gecesi ihya etmişçesine Mevlam ecir ve sevap veriyor. Ve o Arefe geceleri, Telbiye gecesi, Arefe gecesi, bayram gecesi, 5 gecede biliyorsunuz, yapılan dualar reddolunmaz. Bugünlerden bir tanesi de Kurban Bayram gecesidir. Bugün de bu Zilhicce ayında muhterem kardeşlerim, bedenimiz burada olsa bile, çünkü Zilhicce ayında bu ilk 10 gününde hac var, telbiye var, tekbir var. Hep Allah'ın hazinesi o kadar geniş ki muhterem kardeşlerim. Mevlam bizler için o kadar fırsatlar vermiş ki, işte bu anları ve zamanları değerlendirebilmek bizlerin elinde. Allah'ın men ettiği kötülüklerden sıyrılıp da Allah'a ibadet, taatla geçirdiğimiz zaman işte Mevlam Kadir Gecesi gibi ecir ve sevap verecek. İşte dedik, bedenimiz burada olsa bile, memleketimizde olsa bile, nasıl ki hacılar, hüccac, hac yapacak olanlar Kabe'nin etrafında tavaf edip dönüyorlar. Güzel Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ziyaret edip Mekke'ye mükerremeye avdet ediyorlar. Birçok kardeşlerimiz gittiler ve yarın da inşallah Doktor Mehmet kardeşimiz Ankara'dan ve cumartesi günü Erdal kardeşimiz İzmir'den tekrar hacca gidecekler. Bizler de muhterem kardeşlerim, bedenimiz orada gibi eğer Allah'a ibadet, taatla geçirirsek, hacıların ihrama girdikleri zaman kendimizi ihrama sokarsak, ihrama sokmaktan maksat, her şeyden arınmış olarak Allah'a ibadet, taatla sanki kefene giymişçesine, Allah'a gönül vererek ibadet taatlarımızda, tekbirlerde, Namazlarımızda, o vakti seherlerde, teheccüd vakitlerinde muhterem kardeşlerim, işte o şekilde ibadet, taatle geçirdiğimiz zaman inanın ki belki hacı olamayabiliriz ama oradaki kardeşler yeter ki gönlümüz onlarla beraber olsun. Orada bedenimiz olsa, gönlümüz burada kalsa hiçbir faydası olmaz. Bedenimiz burada olduğu zaman gönlümüzün orada olabilmesi, namazlarımıza durduğumuz zaman sanki Kabe'nin karşısında, Hacer-i Esved'in karşısında, İbrahim makamının karşısında kendimizi orada namaza duruyormuşçasına. En güzel şekilde ibadet, taatlarımızı yaparsak muhterem kardeşlerim, Mevlamız ecir ve sevabı en güzel şekilde verecektir inşallah. İşte Fecir suresinin devamında muhterem kardeşlerim, nice kavimlerin helak olduğunu Mevlamız orada anlatıyor. Orada görmedin diyor o Ad kavminin nasıl helak olduğunu, sütunlar üzerinde kurulmuş İrem şehrinin nasıl helak olduğunu, vadiye ev yapmak için kayalara oyan Semud kavmini ve kazıklar sahibi Firavun'u görmedin mi? Nasıl helak olduklarını. Çünkü bu dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibaret muhterem kardeşlerim. Ve Fecir suresinin devamında Mevlamız öyle diyor. Biz müminlere bir nimet verdiğimiz zaman Rabbim bana nimet verdi, ona sevinir. Ama diyor, rızkından biraz daraltıverdik mi Allah'a isyan etmeye gider. İşte Cenab-ı Hak bizleri o nimetlere vermişken muhterem kardeşlerim, İbrahim suresinde öyle buyuruyor Mevlamız. Eğer diyor siz nimetlerimizi şükrederseniz ben nimetlerimi artırırım. Bugün o kadar çok nimetlerin içerisindeyiz ki muhterem kardeşlerim. İnanın bizler bu nimetleri şükretmekten aciziz.
Ve Fecir suresinde sizler diyor fakiri fukaraya yedirip içirmezsiniz. Birbirinizi alıkorsunuz. İşte Yasin kardeşimiz birinci rekatta okudu. Orada Mevlamız ne buyuruyor muhterem kardeşlerim? İnsanlar diyor, kadınlar, savmal atlar, oğullar, yığınlarla yığılmış altınlar, gümüşler, o ekin tarlaları insanlara diyor hoş gösterildi. Çünkü insan ömrü uzadıkça, vakit Mevla'ya yaklaştıkça onun diyor dünyaya olan aşkı, muhabbeti, sevgisi artar. Halbuki Allah'a dönüş yaklaştığı zaman Mevla'ya olan gönlümüz, bağlılığımız artması gerekiyor muhterem kardeşlerim. Ömürden bir nefes, bir saat, bir gün, bir ay, bir yıl daha geçti. Allah'a dönüşümüz yaklaşıyor. Ben Allah'a layık nasıl bir kul olabilirim? Bunun hesabını yapmamız gerekirken Mevlamız orada insanlara diyor işte o savmal atlar, inekler, altınlar, gümüşler, ekinler hep diyor hepsi insanlara tatlı geldi. Çünkü nefis onları çok seviyor. Bunlar diyor Cenab-ı Hak dünya hayatının süsüdürler. Ben size diyor bunlardan daha güzelini haber vereyim mi? Altlarından ırmaklar akan cennetler, köşkler, haphazır onlar daha güzeldir. İşte bunlar muhterem kardeşlerim, sabredenler, es-sabirine ve sadikine, doğru olanlar, vel ganitine, verdiğimiz nimetlerden Allah yolunda infak edenler, vel müstağfirine bil eshar, o vakti seherlerde istiğfar edenler, gözyaşı dökenler. İşte dervişliğin güzelliği burada çıkmıyor mu muhterem kardeşlerim? O vakti seherlerde kalkıp da aman ya Rabbi ben sana hata ettim, günah ettim, estağfirullah, estağfirullah deyip de Mevlamızdan özür dilediğimiz zaman muhterem kardeşlerim, işte vakti seherde diyor istiğfar edenler, gözyaşı dökenler, Bunlar o altlarından ırmaklar akan cennetlere, köşklere. Ve ikinci rekatta okumuş olduğu kardeşimizin Estaizu billah ve sâru ilâ mağfiretun min rabbikum ve cennetun arduhas semâvâtu vel ardu uiddet lil muttakin. Koşun koşun diyor. Muttaki kullar için eni yerle gök arası kadar olan cennetler vardır. O cennetlere koşunuz. İşte Allah'a sabredenler, doğru olanlar. Her rekat namazda okumuyoruz muhterem kardeşlerim Fatiha-i Şerif suresini. Estaizu billah. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, ey din gününün sahibi olan Allah'ım, ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. Allah'tan başka ibadet, taat edilecek hiç kimse yoktur. Ve Cenab-ı Hak'tan başka yardım istenecek, dilenilecek de kimse yoktur. Ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. İhdine sıratal müstakim. Bizi sırat-ı müstakim, o sırat-ı müstakim ki dopdoğru yoldur muhterem kardeşlerim. O sırat-ı müstakim ki enbiyanın ve evliyanın gittiği yoldur. İşte o yol sırat-ı müstakim, tarik-i müstakim. Enbiyaların ve evliyaların gittiği yol muhterem kardeşlerim. Şu dervişlik yolu. Allah dostlarına bakınız muhterem kardeşlerim. Hangi yoldan gitmişler? Birçok Allah dostları ilmin zirvesine ulaşmalarına rağmen gitmişler bir Allah dostunun kapısında talebe olmuşlar. Hizmetkar olmuşlar. Bunları belki saymakla bitiremeyiz. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerine bakınız. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerine bakınız. Geçenlerde de söylemiştik. İstanbul'u fetheden koskoca komutan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Ebu'l Vefa Hazretlerinin kapısına gidiyor da Orada bekleyen hizmetçi diyor, eğer üstadımız müsaitse diyor ona bir ziyaret edeceğiz. Ebu'l Vefa Hazretleri hayır diyor, müsait değilim, gelmesinler. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Lala diyor, Lala, koskoca İstanbul'u fethettik de bir Allah dostunun ahşap kapısını fethedemedik. Bakıyor ki Ebu'l Vefa Hazretleri de ağlıyor. Efendim hayrola, niye ağlıyorsunuz? Evladım, eğer onlar diyor bu tarikatın, bu sohbetin tadını, zevkini alsalardı, o padişahı, tacı tahtı terk ederlerdi. Ve birçok halkın işleri de aksardı diyor. Onun için diyor kabul etmedim. Onun için muhterem kardeşlerim, bizler içinde bulunduğumuz nimetleri o kadar şükretmemiz gerekiyor ki muhterem kardeşlerim. İşte Zilhicce ayını inşallah Mevlam nasip ederse yarın idrak edeceğiz. Sağlığı, sıhhati yerinde olan kardeşlerimiz, belki günler uzun ama, belki biraz zor oluyor ama oruç tutmaya, ibadet, taat etmeye inşallah gayret etsinler. Çünkü muhterem kardeşlerim, bir günlük orucun ecir ve sevabı bir yıl oruç tutmuşçasına. Hele şu günlerde tutamamış olsak bile 3-4 gün kaldığı zaman en azından önümüzdeki hafta Perşembe akşamı telviye günü. Hacılar Arafat'a çıkacak. Arefe gecesi günü. Arefe günü hacılar Arafat'ta vakfeye duracaklar. Hacılar Arafat'ta vakfeye durdukları zaman muhterem kardeşlerim, annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz olarak, arınmış olarak tertemiz olacaklar. Orada acaba diyor, benim günahım affoldu mu diye aklını getirmek bile günahtır.
Ve birinci kurban günü işte kurban paylaşmaktır. Kurbanlar kesilecek. Kardeşlerimizle, eşimizle, dostumuzla kesilen kurbanları paylaşacağız. Biliyorsunuz kurban muhterem kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmesiyle başlıyor. Belki kurban Allah'a adak adamak Adem Aleyhisselam'ın oğulları zamanından geliyor. Kurbanın kabul olması olmaması Habil'le Kabil zamanından. İbrahim Aleyhisselam bir gün rüya gördüğü zaman işte ahdini yerine getir, oğlunu kurban et. Acaba rüyam hakiki mi, hak mı değil mi diye şüpheye düşüyor. İkinci günü yine aynı rüyayı görüyor. Üçüncü günü aynı rüyayı gördüğü zaman oğlu İsmail Aleyhisselam'a, oğlum işte Cenab-ı Hak beni sana kurban etmekle görevlendirdi. Babacığım, Allah'ın emrini yerine getir. Benim gözlerimi ve ellerimi bağla ki can havliyle, acısıyla sana zorluk çıkartmayayım. Ve şeytan aleyhillâne İbrahim Aleyhisselam'a musallat oluyor. Hacer annemize musallat oluyor. İsmail Aleyhisselam'a musallat oluyor. Ve üçü de şeytanı taşlıyorlar. İşte hacılarımız birinci günü şeytan taşlayacaklar. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün. Müzdelife'de o şeytanlar, taşlar toplanıp birinci gün o şeytanlar, kurbanlar kesilip şeytanlar taşlanacak. İşte muhterem kardeşlerim, bizler de aynı Arafat'ta gibi, Müzdelife'de gibi ihramlarımızı giymişçesine Allah'a ibadet, taat edebilirsek, bedenimiz burada da kalbimiz orada olmuşçasına en güzel şekilde Mevla'ya yaklaşabilirsek muhterem kardeşlerim, Bizden daha bahtiyar kimse olmaz muhterem kardeşlerim. İşte Mevlamız Kadir Gecesi geçirmezcesine. O vakti seherlerde muhterem kardeşlerim, bu geceden başlayarak, zaten dervişler her geceyi Kadir Gecesi olarak, her gördüğünü de Hızır görmüşçesine ibadet, taatla günlerimizi, zamanımızı geçiriyoruz elhamdülillah. İşte bu dervişliğin kıymetini bilip en güzel şekilde Allah'a ulaşmanın ecir ve sevabını ulaşabilirsek muhterem kardeşlerim, bu dünya hayatı şeytan ve nefis bizleri aldatamaz inşallah. Çünkü şeytan, nefis o kadar bizlere musallat oluyor ki, inanın onlardan kurtulmak şu dervişliği dört elle sarılmakla mümkün muhterem kardeşlerim. Eğer dilimizdeki zikrimizi kalbimize indirebilirsek, kalp Allah'a zikreder bir halde olduğu zaman, Allah'a zikirle geçirdiği zaman muhterem kardeşlerim, inanın o şeytan ve nefis bizlere aldatamaz. Onun için inşallah işte Mevlamızın, Yasin kardeşimizin ikinci rekatında kalmıştık. Estaizu billah ve sâru ilâ mağfiretun min rabbikum ve cennetun arduhâs semâvâtu vel ardu uiddet lil muttaqîn. Muttaki kullar için Cenab-ı Hak eni yerle gök arası kadar olan cennetler vaat ediyor. Koşun diyor, koşun. Muttaki kul nasıl olunuyor muhterem kardeşlerim? Muttaki kul, işte dervişliğin amaç ve gayesi nedir? Dervişlik insanı insan etmek için, insanı kamil edebilmek için bu dervişlik var. İnsanı kamil olabilmek için, muttaki bir kul olabilmek için bu dervişlik var. Bildiğimizin alimi olup bilmediklerimizi öğrenmek için bu dervişlik var. Ayet-i kerimenin devamında muhterem kardeşlerim, onlar ki diyor, öfkelendikleri zaman diyor öfkelerini yutarlar. Sabrederler. İşte biraz önce birinci rekattaki es-sabirine, Allah'a sabredenler ve sadıkine, doğru olanlar. Onun için muhterem kardeşlerim, yaz gecesinde çok fazla vaktinizi almayalım inşallah. Şu gecelerin, günlerin kıymetini bilelim. Allah'a hakiki bir kul olmaya çalışalım inşallah. Çünkü ecel kemi nerede ne zaman geleceğini hiçbirimiz bilemiyoruz. Ecel vakit geldiği zaman ne bir nefes ileri ne de bir nefes geri.
Bizler birer bahaneyle işte bugün Gazze'de olan kardeşlerimiz her gün tepelerinden bombalar yağıyor. Nereye gideceklerini şaşırmış durumdalar. Onlarsa diyor işte mallarıyla, canlarıyla, evlatlarıyla imtihan olarak Allah'a koşuyorlar. Mevla'ya gidiyorlar. Ve bunu gören o Avrupalılar, Amerikalılar, bu nasıl bir Müslümanlık, bu nasıl bir iman, bu nasıl bir sabır diyerek muhterem kardeşlerim, belki binlerce, on binlerce insan Müslüman oluyor. İbrahim Aleyhisselam ne oldu? Önce canıyla imtihan olmadı mı? Nemrut ateşe atmadı mı? Büyük mıncırıkla, büyük ateşler yakarak İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atıyorlar. Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ya İbrahim, dile benden ne dilersen sana yardım edeyim. Ey Cebrail, benim bu halimi Mevlam bilmiyor mu? Evet biliyor. O halde diyor sana ne hacet? Çekil aradan. Mevlam beni ister narına kor, ister nuruna kor. Yine İbrahim Aleyhisselam malıyla imtihan olmadı mı? Evladıyla imtihan olmadı mı? Ve Peygamber Efendimiz ne buyuruyordu? Ben diyordu iki kurban adaklısıyım. İsmail Aleyhisselam kurban edilecek Peygamberimizin büyük dedeleri oluyor. Peygamber Efendimiz İbrahim İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Babası Abdullah, Abdülmuttalip 10 tane erkek evladım olursa kurban edeceğim diye söz vermiş. Ve Abdülmuttalip de yine rüyasının gerçekleşmesi, sözünün gerçekleşmesi için rüya görüyor. Kura çekiyor, Abdullah çıkıyor. 10 defa muhterem kardeşlerim.
10 defa Abdullah çıkıyor. Ve Peygamber Efendimiz ben iki kurban adaklısıyım. Annemin duasıyım. İsa Aleyhisselam'ın müjdesiyim. İşte biz böyle bir peygamberin ümmetiyiz muhterem kardeşlerim. Bu müjde, bu mutluluk bize yetmez mi? Peygamber Efendimiz'e ümmet olmak bize yetmez mi muhterem kardeşlerim? Ve Hacı Ahmet Pakel gibi ekmel bir mürşid-i kamile evlat olmaksa mutluluğun daha en büyük mutluluğu. Onun için fırsat eldeyken, şu canımız şu tendeyken, zaman geçmeden, selvi boylar bükülmeden, siyah saçlar ağarmadan şu zamanların kıymetini bilelim. Dergahların kıymetini bilelim. Dervişliğin kıymetini bilelim muhterem kardeşlerim. İnşallah Mevlam şu gün ve gecelerin en güzel şekilde kıymetini bilerek ihya etmeyi Mevlam cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.